Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde kıvamı harika, lezzeti şahane, çok güzel bir krem şokola yapacağız. Bu tarifi hiç tereddüt etmeden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tatlımız için uygun bir tencereye 1 dolu yemek kaşığı pirinç unu ve 2 dolu yemek kaşığı mısır nişastasını alıyorum. Daha sonra üzerine 2 dolu yemek kaşığı kakao ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. 1 litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyuyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Daha sonra ocağımı açıyorum ve kısık ateşte başından hiç ayrılmadan ve çırpma teliyle sürekli karıştırarak pişiriyorum. Evet, az önce de belirttiğim gibi tatlıyı kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynamaya başlayana kadar pişirdim ve kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 1 dakika daha pişiriyorum ve altını kapatıyorum. Daha sonra içerisine hemen 100 gram bitter çikolata ilave ediyorum ve çikolatalar eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra tatlımız hazır sayılır. Fakat bu aşamada çok önemli bir püf noktası var. Tatlıyı kaselere paylaştırmadan önce kabuk tutmasını önlemek için bir çırpma teliyle sık sık karıştırmayı ihmal etmeden iyice soğutuyorum. Bu kısma çok dikkat edelim lütfen. Evet, ben şimdi söylediğim gibi sık sık bir çırpma teliyle karıştırarak tatlıyı iyice soğutuyorum. Evet, tatlıyı çabuk soğuması için tencereden başka bir kaba aktardım ve önemli belirttiğim gibi kabuk tutmasını önlemek için çırpma teliyle sık sık karıştırarak iyice soğuttum. Bu işlemi yapmanız tatlınızın kıvamı ve kaselerde üzerinin kabuk tutmaması için çok önemli. Evet, şimdi tatlıyı kolaylıkla paylaştırabileceğim bir hamur dağıtıcı kabına aktarıyorum ve daha sonra izlediğiniz gibi kaselere paylaştırıyorum. Ve kaselere paylaştırdıktan sonra sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerlerine biraz rendelenmiş çikolata ve çikolatalı draje koyarak süsledim ve şimdi tatlıları biraz dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum.
Evet, vaktim kısıtlı olduğu için ben tatlıları sadece 1 saat dinlendirebildim ve şimdi kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Fakat sizler vaktiniz varsa en az 4-5 saat ya da bir gecede buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Bekledikçe kıvamı daha güzel olan inanılmaz lezzetli, şahane bir tatlı oldu gerçekten. Özellikle çocuklarınız bu lezzete bayılacaklar. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.